Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders videosuyla bu hafta yine sizlerle birlikteyiz. Bu hafta sizlerle beraber Picoğlu Osman Efendi'den Trabzon Milli Ören Havası adlı eseri icra edip elimden geldiği kadarıyla süslemeleriyle beraber göstermeye çalışacağım. Kemençem Fa diyez ile sol ses arasında. Şimdi eserimizin icra kısmına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, eserimizin çalım kısmı bu şekildeydi. Şimdi ayrıntılı bir şekilde nota gösterimine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk kısmımız burası olsun. İlk kısmımızda 4 adet ölçü var. Evet, ilk ölçümüz Do, re, mi, re, do, si, do, re, do. Evet. Do'larımız normal. İleri giderken do, geri gelirken re, mi, re, ileri giderken do, si, do, do, si, do, do, si, do, do, si, do, geri gelirken geri yayda re, do, re, do. Evet, ilk ölçümüz do, re, mi, re, do, si, do, re, do. Yaptıktan sonra ikinci ölçümüz re, la, sol, fa, sol, sol, re, la, sol, fa, sol, sol. Evet, burada ne yapıyoruz? İlk ölçüde do, re, mi, re, do, si, do, re, do yaptık. Geri yayda kaldık. İleri gideceğiz. Re, ileri giderken re, geri gelirken la. Re, la. Daha sonra Hicaz pozisyonunda solleri serçe parmakla, fa'larımız fa diyez, re, la yaptık. Sol, fa, sol, sol. Evet. Burada birinci parmağımız çift ele basılı, ikinci parmak havada ve serçe ile yüzük parmağı yani sol ile fa diyez parmağımız sadece ince telde. Re, la yaptıktan sonra boş tel, re, la yaptıktan sonra birinci parmağımız bastık.
Serçe parmakla fa diyez parmağını da bastık. İleri giderken sol, fa, sol, sol. Evet. Sol, fa, sol, sol yaptık. Üçüncü ölçümüzde sol, re yaptık. Solden bütün parmakları kaldırdık. Aynı yayda sol ve re sesini aldık. Sol, re. Geri gelirken yine sol, fa, sol, sol, fa, sol, sol, re, sol, fa, sol yaptık. Burada bir taramalı yayımız var. Sol parmağımı kaldırdım. Fa diyezde. Yüzük parmağım fa diyezde. Fa, mi, re, do. Fa, mi, re, do. Fa, mi, re, do. Burada ne yapacağız? Sol, re, sol, fa, sol, fa, mi, re, do. Fa, mi, re, do. Dördüncü ölçümüz re, mi, re, mi, re, mi, re, mi. Burada ne yapıyorum? Re, mi, re, mi. Re, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, re. Evet. Re, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, re. Üçüncü ölçüde sol, re, sol, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, re. Evet. Dört ölçüyü baştan sona çalıyorum ilk bölümümüzü. Evet, bir daha çalıyorum. Do, re, mi, re, do, do, re, do, re, la, sol, fa, sol, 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 re, sol, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, re şeklinde ilk kısmımız bitiyor. Evet, diğer kısmımız. Evet. Re, do, re, mi, re, do, do, re, si. İlk ölçümüz. Re, do, re, mi, re, do, do, re, si. Evet, burada dikkat etmemiz gereken yerler. Re, do. Tek yerde re, do yaptık. İleri yayda. Re, do. Geri gelirken re, mi, re. İleri giderken do, si, do. Do, si, do. Yani do, si, do. Hızlı bir şekilde. Do, si, do. Geri gelirken re, si. Re'den si'ye döneceğiz geri gelirken. Re, si. Re, si. Yaptıktan sonra ikinci ölçümüz. Evet. Do, mi, fa, re, mi, re, do. Bir daha gösteriyorum. İleri giderken do, geri gelirken mi'miz bemol. Biraz daha yukarıdan basıyoruz. Her zamanki yerine değil, biraz daha yukarı bemol olarak basıyoruz. Do, mi, fa. Fa'larımız da fa diyez. Do, mi, fa, re, mi, re, do yaptık. Üçüncü ölçümüz re, mi, re, mi, re, si, do, si, do, re, si, do, mi, fa, re, mi, re. Evet. Re, mi, re, mi, re, si. Burada ne yapıyoruz? 1, 2. 1, 2. 1, 2. Re'den başlıyor sesimiz. Re, mi, re, mi, re, si.
Do, si, do, re, si, do, mi, fa, re, mi, re. Yukarıdaki gibi. Re, mi, re, mi, re, si, do, si, do. Evet. İleri yayda re, mi, re, mi, re yaptık. Geri yayda si, ileri yayda do, si, do, do, si, do. Evet, do, si, do. Geri gelirken re, si, do, mi, fa. Yine mi'miz bemol, fa'larımız fa diyez. Mi, fa, re, mi, re. İleri giderken re, mi, re. Evet, ikinci bölümü çalıyorum. Re, do, re, mi, re, do, si, do, re, si, do, mi, fa, re, mi, re, do, re, mi, re, mi, re, si, do, si, do, re, si, do, mi, fa, re, mi, re. Re, do, re, mi, re, do, si, do, re, si, do, mi, fa, re, mi, re, do, re, mi, re, mi, re, si, do, si, do, re, si, do, mi, fa, re, mi, re. Evet, üçüncü bölümümüz. Burada ilk ölçümüz yine yukarıdakilerle aynı. Re, do, re, mi, re, do, si, do, re, si yaptık. Buraya do, do, re, mi, re, re. Buraya bunu ekliyoruz. Do, do, re, mi, re, re, do, do yaptıktan sonra re, mi, re, re ileri giderken bir tetik. Re, mi, re geri gelirken re yaptıktan sonra üçüncü ölçüsü re, do, re, mi, re, do, si, do, re, si birinci ölçüyle aynı. Re, do, re, mi, re, do, si, do, re, si, do, mi, fa, re, mi, re. Evet, yukarıdaki gördüğümüz kısımlarla yine aynı yerler. Do, mi, fa, mi'miz bemol biraz yukarıdan, fa'mız fa diyez. Do, mi, fa, yani mi, fa, mi'yi fa diyez parmağıyla kapatıyoruz. Mi, fa ileri giderken re, mi, re. Yap. Dördüncü ve bitiş bölümümüz. Evet, bu şekilde. Bu kısımda da evet, birinci ölçümüz re, do, re, mi, re, do, si, do, re, si yaptık. Yukarıdaki bölümlerle aynı ilk ölçümüz. Re, do, re, mi, re, do, si, do, re, si yaptık. Daha sonra ikinci ölçümüz do, mi, fa, re, mi, re, do. Evet, do, mi, fa, re, mi, re, do yaptık. Üçüncü ölçümüz re, re, mi, re, mi, re, si, do yaptık. Daha sonra yayımız ileride. Yayımızı tekrardan başa alıp kaldığımız yerden bir dahaki ölçüye re, mi, re, mi, re, si, do, si, do, re, si olarak devam edeceğiz. Re, mi, re, mi, re, si, do yaptık. Daha sonra re, mi, re, mi, re, si, do, si, do, re, si, do, mi, fa, re, mi, re, la. Burada bu sefer ne yapıyoruz? Do, mi, fa, re, mi, re, la. Bu la kısmını ekliyoruz. Do, mi, fa, re, mi, re, la, re, do, re, mi, re, do, si, do, re, si, do, mi, fa, re, mi, re yapıp eseri bitiriyoruz. Buradan sonra tekrardan baş kısma Şeklinde girmiş olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi eseri baştan sonuna bütün bölümleriyle yavaş bir şekilde notalarını söyleyerek çalacağım. Siz de eseri tamamladıysanız benimle beraber çalabilirsiniz. Do, re, mi, re, do, si, do, re, do, re, la, sol, fa, sol, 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 re, sol, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, re. İlk bölüm bu şekildeydi. İkinci bölüm re, do, re, mi, re, do, si, do, re, si, do, mi, re, do, re, mi, re, mi, re, si, do, si, do, re, si, do, mi, fa, re, mi, re. Evet, ikinci bölümü bir daha gösteriyorum. Re, do, re, mi, re, do, si, do, re, si, do, mi, fa, re, mi, re, do, re, mi, re, mi, re, si, do, si, do, re, si, do, mi, re, mi, re. Yaptıktan sonra üçüncü bölümümüz re, do, re, mi, re, do, si, do, re, si, do, do, re, mi, re, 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 do, re, mi, re, do, si, do, re, si, do, mi, fa, re, mi, re. Bir daha gösteriyorum. Re, do, re, mi, re, do, si, do, re, si, do, do, re, mi, re, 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 do, re, mi, re, do, si, do, re, si, do, mi, fa, re, mi, re. Yaptıktan sonra son bölüm ve bitiriş bölümü Re, do, re, mi, re, do, si, do, re, si, do, mi, fa, re, mi, re, do, re, mi, re, mi, re, si, do, re, mi, re, mi, re, si, do, si, do, re, si, do, mi, fa, re, mi, re, la, re, do, re, mi, re, do, si, do, re, si, do, mi, fa, re, mi, re. Evet, son bölümü bir daha gösteriyorum. Re, do, re, mi, re, do, si, do, re, si, do, mi, fa, re, mi, re, do, re, mi, re, mi, re, si, do, re, mi, re, mi, re, si, do, si, do, re, si, do, mi, fa, re, mi, re, la, re, do, re, mi, re, do, si, do, re, si, do, mi, fa, re, mi, re. Yapıp bir daha şeklinde tekrardan eserin başına dönüp baştan sona tekrardan eser çalınabilir. Evet arkadaşlar, bu haftaki ders videomuz bu şekildeydi. Umarım içeriğimizi beğenmişsinizdir. İçeriğimizi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki ders videosunda görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.